Oyunculuğu bırakıp şarkıcılığa adım atan Merve Boluğur'la müzisyen Mert Aydın'ın romantik bir evlilik teklifiyle başlayan, ardından 2 Ekim'de Fuat Paşa Yalısı'nda nikah masasına taşınan mutluluk masalı sadece 40 gün sürdü.
Evet, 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 evet.
Bu gece evet diyeceğiz böyle uzun vadeli, inşallah ölümüne bir birliktelik olur diye düşünüyorum.
Bu aşkın katili sensin.
Röportajlarında Merve Boluğur'u mutlu etmek için elinden geleni yaptığını belirten ve yeter ki Merve'nin yüzü gülsün diyen Mert Aydın, geçen hafta fikir ayrılığı yaşıyoruz diyerek boşanmak için mahkemeye başvurdu. Bu haberi alan Merve Boluğur da boşanmayı beklemeden sosyal medya profilinden eşinin soyadını ve mutlu günlerinde çekilen tüm fotoğraflarını sildi. Boluğur'un düğün sonrası yayınladığı çok sayıda gelinlikli pozunu bir süre daha sayfasında tutması ise dikkat çekti.
Adana'ya gidek mi? Kebabından yiyek mi? Şalgamından içek mi? Hele kardeş kalk gidek.
Sürpriz yapmayı çok seviyorum. Ondan sonra Merve'yi mutlu etmeyi çok seviyorum açıkçası. O da beni aynı şekilde. Yani özel bir şey yok. Her şey özel. Bizim yaşadığımız her gün özel. Evlilik bambaşka bir kurum. Önemli olan bunu sürdürebilmek.
Toplar giderim anılarımı.
Her gün yaptığı ilginç sosyal medya paylaşımlarıyla adından söz ettiren Merve Boluğur, boşanma davasından bir gün önce ruh sağlığı ile ilgili yapılan paylaşımları isyan etti ve şu yazılı açıklamayı yayınladı. Sosyal medyada hakkımda yapılan akıl sağlığı yorumlarıyla taciz, kadına şiddet, kendi mutsuzluğunu kusan klavye delikanlılarını bundan sonra mahkemeye vereceğim bilginize. Keza eski eş muhabbeti yapan bütün köşe yazarı, magazincileri de senelerdir bu insanlar üstüme geliyor, yettiniz, ahlakınızla iş yapın.
Çevirdiler şaşkına, lanet olsun aşkına, içimden hiçbir şey gelmiyor.
Ertesi günde Merve Boluğur, Beykoz Adliyesi'nde Mert Aydın'dan anlaşmalı olarak tek celsede boşandı. 5 dakika süren duruşmada taraflar birbirinden hiçbir talepte bulunmadı. Dışarı ilk çıkan taraf Mert Aydın oldu. Aydın'ın duruşma çıkışı yaptığı açıklama geçen hafta Merve Boluğur'un sosyal medyadan yayınladığı "Olmadı, teşekkürler, hayat bu, Mert'e de mutluluklar, güzel günlerimiz için teşekkürler" mesajını akıllara getirdi.
Geçmiş olsun diyelim.
Merhaba, teşekkürler.
Biraz önce boşandınız.
Hı.
Neler söyleyeceksiniz?
Abi olmadı, yürütemedik. Merve'ye her şey için çok teşekkür ediyorum. Bu kadar, teşekkürler.
Üzgün görünen Mert Aydın daha fazla konuşmak istemedi.
Sağ olun.
Çok mutlu bir beraberlikti. Çok kısa sürdü.
Evet, evet.
Arkadaşlar, duruşmayla ilgili gizlilik kararı var da çok fazla detaylı bulunursanız.
Talep de bulundu mu karşı taraf sizden?
Evet.
Boşanmayla ilgili bir talep oldu mu?
Umrumda değil, iyi ki bitti.
Omuzlarımdan koca bir yük gitti.
Babası Ercüment Boluğur'la duruşmaya gelen Merve Boluğur, ısrarlı sorulara rağmen sessizliğini korudu. Boluğur'un mahkemeye kendisiyle özdeşleşen kırmızı rujunu sürüp gelmesi sosyal medyanın diline düştü.
Neden boşandınız? Boşanma sebebi neydi? Çok kısa süren bir evlilik oldu. Bununla ilgili bir şey söyleyecek misiniz?
Daha nerede?
Çocuklar bir dakika yolu şaşırtacaksınız.
Mert Bey de katıldı davaya.
Bu tarafta mı?
Anlaşmalı olarak boşandınız.
Karşılıklı bir talep oldu mu acaba? Bir talepte bulundunuz mu?
Bir açıklama yapacak mısınız? Talepleriniz oldu mu?
Çok da seviyordunuz birbirinizi, severek evlendiniz. Yani böyle kısa sürmesi de
Allah Allah.
Lütfen, babam var yanımda, teşekkür ediyorum. Hadi ne olur.
Çocuklar ben rahatsızım, beni rahatsız etmeyin lütfen.
Rahatsız oluyor lütfen.
geçmiş olsun.
Hadi.
Peki, teşekkürler.
Hep aynı konu, güven sorunu. Bir beceremedin gitti onu.